Efsane bir.
Efsane. Çak çak.
Aldı. Hadi. <laughs> Çak.
Göster göster.
Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte e, Clash Royale oynuyoruz. Sandık açılımı yapacağız.
Mükemmel bir sandık açılımı.
Renkli sandık açılımı.
Süleyman, Süleyman burada.
Ben bir heyecanlıyım.
Evet, görüyorsunuz.
Bu da bu da bu, bu da Burak arkadaşım.
Ücretsizlerden ben başlayayım.
Bu da ben.
Bir ücretsiz ben açayım.
Bak sandık, sandıkları göster.
Tamam.
Sandıkları göster.
Ben açıyorum dur. Bakayım hepsi çıkacak mı?
Taş bende, taş sandık bende.
Hayır şerefsizsin. O zaman altın bende tamam.
Tamam altın taş.
Aç aç.
Diğerleri bırak da.
Taş bende bak bekle.
Kaç.
Parmağımı bakayım.
Bekle açsın bakayım. Şu efsa çıkarır mıyız?
Evet. İki tane taş. Altı. Yarasa çok iyi.
Destansı.
Buz golemi ve
Güzel. Destansı verdi.
Güzel güzel.
balon. Tamam, bağışlarım.
Alkışlayın lan. Böyle.
Tamam şimdi. Bakalım.
Gümüşler. Ne yapıyorum ben?
Destesi böyle.
Hangi efsaneviyse onu söyle bize.
Şimdi ee, bakalım şimdi ne isteyebilirim.
Haydut.
Ay dokuzuncu ne?
Gelmedi daha böyle.
Aynen, aynen, aynen.
Ya şimdi
Bir de bakayım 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 indir aşağı indir.
prenses, madenci olur. Hepsi olur.
Elektro. Aynen.
Ya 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 mezarlık ya elektrik.
Bir buz büyücüsü olmayabilir.
Karaca da olabilir. Aynen.
Bu büyücüsü olmasın zaten.
Şimdi hadi.
Hadi şimdi
Ya mezarlık ya elektrik.
Ben aç. Sen aç, sen aç.
Hadi hadi devi de ben şimdi
bunun amaçları değil.
Hayır, hayır, hayır,
süper büyücüsün.
Hayır, dev benim.
hayır, dev o açacak.
Devre süper büyücü benim. Hadi.
Onun hakkıdır.
Sen alt şey taçı açtın zaten.
Gene destansı. Oha!
Çıkabilir oğlum.
Bunlar işaret değil. Dev.
Hadi.
Bir de efsane.
Kurt oldu.
Dört yaz. Çıkmıyor çıkmıyor.
Aa, çıkmadı, çıkmadı.
Hadi. Ya hadi.
Sonunda ışık yanar, rahat ol.
Yarasa güzel. Aynen doğru.
Ve bir efsanevi çıkardık. Ne kadar bahtsızlık.
Yarasalar nerede? Bir saniye. İksir değil de şunu enderlik yapalım.
Ne boka yarar?
Güzel, güzel.
Aç ve artık onu.
Hadi aç da ölüyorum ben.
Evet arkadaşlar hadi açıyoruz.
Aç siktir.
Ya mezarlık ya elektro dedik.
Hadi.
Çok güzel veriyor tamam mı? Büyük ihtimal geldi. Çok güzel veriyor sayılır. Ender vermedi daha.
Efsane bir.
Efsane. Çak çak.
Aldı. Hadi. <laughs> Çak.
Göster göster.
Elektro, ha elektro içim öyle gelir.
Daha ortada.
Oh yeah.
Uy.
Evet be.
Osurdu lan.
Uy.
Heyecandan osurdu ya.
Osurmadım lan.
O neydi?
Gerizekalı.
Bu hayır hayır bu bu uy yaptı
O neydi lan?
<laughs> Salak ya.
böyle. Bakayım. Evet efsane çıkınca çıldıran velet.
Oha ya. Oha ya bala bak.
Aa.
İnşallah bir daha sefere cehenneme biraz çıkar.
Bakalım laftasına. Aynen laftasına ver.
<laughs>
Şimdi ben bunu iyi ki efsanevi sayıyorum. Şu boktan efsaneviden saymıyorum ben.
Lan Tomruk. Şu an hemen hemen bütün destelerde var lan.
<laughs> Bana ben onu efsaneviden saymıyorum.
Al işte maldır bu çocuklar işte. İleride bir gün tomruğu kullanırsın.
Neyse. Hiç olmazsa bir bokuma yaradı.
İleride bir gün
Hiç
Ben de öyle diyordum.
kullanırsın.
olmazsa bir bokuma yaradı.
Ne boktan bir efsane diyordum.
İleride bir gün kullanırsın ama.
Hiç olmazsa bokuma yaradı yani.
Neyse bu videoluk bu kadar.
O sekiz bin altın oldu.
Bu videoluk bu kadar.
Yes. Aynen. Bu, bu videoluk kadar arkadaşlar.
Bekle.
Abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. <laughs> Lan niye beni çekiyor her dakika?
Evet efsane çıkan bu arkadaş. Yardımcı olan bu arkadaş.
Hep benim.
Saçla ben açtım bok çıktı. Yani destan çıktı. İyi, iyi.
İkimiz de sağ çıkardı. O da
<laughs>
Evet hadi gelin hep beraber gel.
Ama hüzünlü an on dokuz tane klon.
Gel kardeşim hadi. Evet arkadaşlar. Biz böyle bir takımız.
bir saniye Twitter.
<laughs>
Bizim ikimizin şu an bir kanalı var.
Evet.
Bir de bu ikisinin bir kanalı var şu an ikisinin. Bu arkadaş her şeyin işte maydanoz zaten.
Beraber kurduk.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Benim fikrim mal.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Klon Klon dünyanın en büyük hatasıydı.
seksen seksen tane abonesi var bu iki arkadaşın.
Niye çıkarttınız?
Güzel destansı çıkardık mı?
Keşke, ke keşke kolon çıksaydı. Kolon.
on dokuz tane klon çıkacağına.
Tamam ben haftası kendi başına o kadar iyi değil.
Ha?
Balon balon korkma.
Tabi onun şeyin destesini yapacağım.
Hayır, benim desteği yapabilir aslında.
Tamam, sorun değil.
Bir tek güvenime lazım.
Aa bir de lav tası da alayım diye düşünme. Kombolu mombolu ejderhayı koy, onu koy, yarasaları koy.
Aynen.
Hayır, benim desteğimi kopya Tomruk yerine çıkartıyordu.
Hadi hadi iyi oyundu. Tebrik ederim Burak.
Hayırlısı olsun.
Sana tebrik et ben kameralara yakaladım.
<laughs> Adam gibi bir efsane.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Aynen.
Bitirmedim ben.
A abone olun, like atmayı unutmayın.
Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.
Güzel yorumlar.
Bay bay.